Evet, bizim evin harika bir misafiri var. Adı da Pofuduk. Demir'in harika tavşanı. Demir ya, bu tavşanla neler yaşıyorsun? Bu çok eğlenceli bir tavşan gibi duruyor.
Evet, hiç yerinde durmuyor. Benim bunu yakalamam yarım saat falan. Yarım saatten daha az sürmüyor.
Pofuduk, sen ne kadar eğlenceli bir tavşansın ve Demir'in söylediği gibi hiç yerinde durmuyorsun. Ah Pofuduk, bizim seninle işimiz gerçekten zor olacak gibi. Bahçede bütün her yeri kazıyor değil mi Demir?
Evet.
Bahçemizi delik deşik ediyor, bütün çiçekleri yiyor ama olsun, biz Pofuduk'u çok ama çok seviyoruz.
Evet.
Hadi biraz Pofiş'in yanına gidelim. Pofuduk.
O sırada da yavru kedi geldi.
Evet ya, bizim ev direkt hayvanat bahçesi gibi. Arkadaşlar, bizim sevgili yavru kedimize de bir merhaba deyin. Bu da çok eğlenceli, sevgi dolu, çok güzel bir siyah kedi. Ve bizim tavşanla çok iyi arkadaşlar. Hop, gördüğünüz gibi tavşan hemen kedinin yanına oyun oynamak için koştu. Şunlara bakın, ne kadar eğlenceli hayvanlar bunlar. Pofuduk. Gördüğünüz gibi tavşan Pofuduk bizim kediyle oyun oynamaktan, etrafında zıplamaktan çok büyük keyif alıyor. Kedi de ondan biraz çekiniyor galiba. Ama yine de iyi arkadaşlar. Oho, Pofuduk resmen bizim kediyi taciz ediyor. Bunu seyretmek bence çok eğlenceli. Demir gel gel. Ne yapıyor bizim canavarlar?
Oyun oynuyor. Çok komik oyun oynuyorlar.
Aa, Pofuduk resmen kaçtı ya. Ay pardon. Kedi resmen Pofuduk'un tacizinden kaçtı. Ah sen ne kadar yaramaz bir tavşansın böyle Pofiş. Bir orada, bir orada, bir orada, bir orada. Bu tavşan hiç yerinde durmuyor. İçinde enerji bombası var. Burası da bizim Pofuduk tavşanın kümesi. Geceleri burada uyuyor. Ama biz onu kapatmayı çok sevmiyoruz. Ne kadar meraklı. Her yere tırmanıyor. Her yere çıkıyor. Suratı da gördüğünüz gibi çok ama çok sevimli. Şöyle kamerayla biraz daha yaklaşalım. Pofuduk, şöyle suratını çevir de çocuklar senin suratını bir görsün. Bazen kameralara biraz utangaçlık yapabiliyor bizim Pofuduk. Demir, Pofuduk'u nelerle besliyorsun? Pofuduk neler yemeyi seviyor?
Pofuduk. Pofuduk şimdi En fazlasıyla kuzu kulağı yiyor. Çekirdek yiyor. Bir de bu bazı ülkelerle karışık olan tavşan yemiyle besleniyor.
Evet, koca bir paket tavşan yemi. Bir parça ver bakalım Pofuduk'a.
Tamam.
Pofuduk, işte burada. Acıktın mı? Demir abin sana tavşan yemi getirdi.
Dur bir. Dökersek muhtemelen yer.
Şu an karnı çok aç değil galiba.
Şu anda beni kemirmeye niyeti var.
Yoksa pofuduk çocuk mu yiyor? Nom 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 nom.
Kemiriyor beni. Beni yalıyor, yalıyor. Önce yaladı.
Evet, bizim meraklı kedi de geldi. Arkamızdan uzaktan bizi seyrediyor. Hem bizim pofuduk'un tacizlerinden çekiniyor, bir taraftan da eğlenceyi kaçırmamak için hiç uzakta kalmıyor. Ah pofuduk, sen de hiç yerinde durmuyorsun ki şöyle seni rahat rahat bir çekeyim. Evet, bakın bizim sevimli yavru kedi kapının ağzında merakla Pofuduk'a bakıyor. Ama pofuduk onu çok taciz ettiği için çok yaklaşmamayı da tercih ediyor. Şöyle biraz uzaktan seyrediyor ki pofuduk benim canımı çok yakmasın diyor. Hiç bilemeyiz. Evet, işte eğlence başladı.
<laughs>
Ya siz hiçbir tavşanın kediyi böyle kovalayacağını görmüş müydünüz? Ben daha önce hiç görmemiştim. Ama bu tavşan kedilerle kovalamaca oynamaya bayılıyor, bayılıyor.
Bir de bu kuru yonca yemeyi seviyor.
Tavşanlar neler yiyor? Kuru yonca yiyor, tavşan yemi yiyor. Başka neleri seviyor?
Sebeleri.
Bunlar akıllı hayvanlar o zaman.
Bu da onun yoncası.
Evet, Demir içine bol bol koydu ki pofuduk kümesinde yatarken karnı acıkırsa yemek için.
Ya da yuva yapar.
Evet, bizim evin hayvanı hiç bitmiyor. Bu da mahallemizin çok sevgili diğer köpeği ikinci Kestane. Ne haber Kestane? Normalde kapımız açık olduğunda bizim bahçeye girip içeride dolaşmayı çok seviyor. Onun bir arkadaşı daha var. O da yukarıda, çağıralım.
Bunun da adı Bulut.
Evet, bu da bizim mahallenin diğer sevimlisi Bulut. Siz bakmayın bunun bu kadar büyük olduğuna, aslında çok dost canlısı bir köpek. Pofuduk'un karnı acıktı. Hem taze salatalık hem de Demir'in biraz önce ikram ettiği çok lezzetli tavşan yemini yiyor.
Oh, şimdi de dinlenme zamanı. Pofuduk bugün bütün gün çocuklarla oynadı, yemeğini yedi. Şimdi biraz uzanayım, dinlenmek benim de hakkım diyor. Demir, birazcık sev bari bizim sevimli Pofuduk'u.
Tamam.
Böyle gördüğünüz gibi Pofuduk sevilmekten de çok büyük keyif alıyor. Demir de Pofuduk'u bol bol seviyor ki onun canı her zaman böyle iyi hissetsin.